Cumhurbaşkanı Erdoğan liderliğinde kurulan AK Parti yirmi üçüncü yaşını kutluyor. Hayata geçirdiği proje ve reformlarıyla Türkiye'yi hak ettiği bir üst lige çıkaran AK Parti'nin yıl dönümü parolası "Umudun, icraatın, geleceğin adı AK Parti". Yarın saat on dörtte yıl dönümü programı var. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da katılacağı bilgisini verelim. Programda çeşitli sürprizler ve AK Parti'ye yeni katılımlar da olacak.
Asla pes etmedik, terk edip gitmedik, hakkı çiğnetmedik. Doğruya doğru, yanlışa yanlış de, doğruya doğru, neyse onu söyle, doğruya doğru.
Kazanan sadece biz değiliz. Kazanan tüm kesimleriyle milletimizin ta kendisidir.
En uzun süre iktidarda kalan parti olarak çok partili döneme damgasını vurdu. Girdiği seçimlerden zaferle ayrıldı. Hayata geçirdiği projelerle Türkiye'yi Devler Ligi'ne taşıdı. Hizmet odaklı siyaset parolasıyla yola çıkan AK Parti yirmi üçüncü yaşını kutluyor.
Sade ve gösterişten uzak AK Parti'mizin yirmi üçüncü yılında yirmi iki yıl iktidarda olmanın sorumluluğunu omuzlarımızda hissederek ve inşallah daha uzun yıllar ülkemize iktidar olarak hizmet etmenin heyecanı ile organize ettik.
Cumhurbaşkanı Erdoğan AK Parti'nin yeni kongre merkezinde ilk kez düzenlenecek yıl dönümü kutlamalarında partisinin yeni yol haritasına ilişkin ayrıntıları işte bu kürsüden paylaşacak.
Film gösterimi, sahne performansı ve inşallah da Cumhurbaşkanımızın hitaplarından sonra bu alanda kurucularımızla vereceğimiz bir fotoğrafla son bulacaktır.
yirmi üçüncü yaşa özel salonda lacivert tonları ağırlık kazandı. Yıl dönümü için hazırlanan Umudun, icraatın, geleceğin adı AK Parti teması da L E D ekrana yansıtıldı.
Yıl dönümü için özel bir şarkı da yazıldı. Sürpriz şarkı on dört Ağustos'ta AK Parti Genel Merkezi'nin hemen yanına inşa edilen ve bu yıl hizmete açılan Kongre Merkezi'nde yankılanacak.
Kutlamalar için salonun dışında da hazırlıklar yapıldı. Kongre merkezine giden yola yeni temanın yazılı olduğu flamalar yerleştirildi. Yine kongre binasının hemen yan tarafına Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın fotoğrafının olduğu dev bir pankart asıldı.
İl ve ilçe teşkilatları da başkentteki kutlamalara eş zamanlı olarak katılacak. Sadeliğin ön plana çıktığı yirmi üçüncü yıl dönümü programında AK Parti'ye sürpriz katılımlar da yaşanacak.
Hem milletvekili düzeyinde hem de belediye başkanı düzeyinde katılımlar olacak. Bugün içinde bazı görüşmeler de var. Ona göre de bazı gelişmeler olabilir.
AK Parti'ye katılan belediye başkanları ve milletvekillerine rozetlerini Cumhurbaşkanı Erdoğan takacak.